Başlayan orduya destek eylemleri Müslüman Kardeşler terörüne uğradı. Mursicilerin alanlara inmesiyle başlayan olaylarda yetmiş dört kişi öldü, yedi yüz elli kişi de yaralandı. Güvenlik güçleri Mursicilere gaz bombalarıyla müdahale etti. Uydu görüntülerine göre yapılan ilk belirlemelerde orduya destek için otuz iki milyon Mısırlı'nın meydanlara indiği açıklandı. Öte yandan Mısır ordusu Sina Yarımadası'nda teröristlere karşı operasyon başlattı. Müslüman Kardeşler terörü devrime destek için meydanları dolduran milyonlarca Mısırlıyı vurdu. Mursi yandaşlarıyla devrimci laik Mısırlılar arasında çıkan olaylarda ölü sayısı yetmiş dörde çıktı. Çatışmalarda yedi yüz elli kişi yaralandı. Ordu ve halkın el ele devrimine karşı gelen Müslüman Kardeşler tabanca ve sopalarla sokağa indi. Güvenlik güçleri El Ezher Üniversitesi'ne molotof kokteylleri ve taşlarla saldıran Mursicilere gaz bombalarıyla müdahale etti.
الخيار الوحيد علشان ينام.
Mursiciler yoğunlukla işçilerin bulunduğu Manşiyet Nasır bölgesine silahla saldırdı. Saldırıda yirmi bir kişi öldü. Uydu analizlerine göre Cuma gününden bu yana orduya destek için meydanlara otuz iki milyon Mısırlı indi. Öte yandan Mısır ordusu Sina Yarımadası'nda teröristlere karşı operasyon başlattı. Çöl Fırtınası adlı operasyona hava ve deniz kuvvetleri katıldı. Müslüman Kardeşler Devrik Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi serbest bırakılmadan Sina'daki terör saldırılarının bitmeyeceğini açıkladı.